Merhaba arkadaşlar, 1 Ağustos iddaa tahminleri sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı, iddaa bülteni maçlarından detaylı analizler oluşturduğum banko maç iddaa tahminleri, yorumları, videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanılabileceğiniz, tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarını kimse kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. YouTube'a günü günü attım, sonradan asla silmedim, sonradan asla kaldırmadım veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamadım. Önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. En fazla bir kereliğine beni de denemiş olursunuz. Güçlü bir istatistik ve güçlü bir matematik hesabınız varsa buna takım takibini de eklerseniz başarılı olabileceğini, para kazanabileceğini göreceksiniz. Tabii ki kimseye buradan baskı yapıp zorlayamam, zorlamaya da çalışamam. Kararı araştırıp siz vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Sorun yaşayanlar Telegram uygulamamız üzerinden, Instagram'dan mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan çok çok rahat bir şekilde bana ulaşabilirler. Saat 0'da Amerika Birleşik Devletleri MLS Ligi'nde DC United'da Orlando City karşı karşıya geliyor. Eastern Conference Ligi'nde bulunan Orlando City 22 karşılaşmada 8 galibiyet, 6 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 26 gol attı, 31 gol yedi, 30 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Philadelphia Union'a 1-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 4 tanesini 2.5 gol altı, bir tanesini 2.5 gol üstü tamamladı. DC United ise 20 karşılaşmada 5 galibiyet, 3 beraberlik, 12 mağlubiyet aldı. 26 gol attı, 43 gol yedi, 18 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Montreal'a 2-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 4 tanesini 2.5 gol üstü, bir tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Saat 0'da Amerika Birleşik Devletleri MLS Ligi'nde oynanacak olan DC United Orlando City karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman 0-5 üst. Saat 0.30'da Paraguay Primera Ligi'nde Guarani ile Octubre karşı karşıya geliyor. Guarani'nin form durumuna lig fikstürüne göre baktığımızda 4. sırada yer alıyor. 22 karşılaşmada 9 galibiyet, 5 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 30 gol attı, 24 gol yedi, 32 puan topladı Apertura'da. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında Olimpia'ya 2-0 kendi evinde mağlup olmuştu. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda tamamını 2.5 gol altı tamamladı Guarani. Octubre ise 22 karşılaşmada 3 galibiyet, 8 beraberlik, 11 mağlubiyet aldı. 16 gol aldı, 40 gol yedi, 17 puanla Apertura'da 12. sırada yer alıyor. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde General Caballero'ya 3-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol altı, 2 tanesini 2.5 gol üstü tamamladı. Saat 01.30'da Paraguay Primera Ligi'nde oynanacak olan Guarani Octubre karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Saat 02.30'da Arjantin Liga Professional'da River Plate ile Sarmiento Junin karşı karşıya geliyor. River Plate 10 karşılaşmada 4 galibiyet, 3 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 15 gol attı, 10 gol yedi, 15 puan topladı. Form durumuna baktığımızda River Plate'in oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Aldosivi'yi 3-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise River Plate son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Sarmiento Junin ise 10 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 9 gol attı, 11 gol yedi, 11 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Santa Fe'ye 3-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 4 tanesini 2.5 gol altı, 1 tanesini 2.5 gol üstü tamamladı. Saat 02.30'da Arjantin Liga Professional'da oynanacak olan River Plate Sarmiento Junin karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat 18'de Letonya Optibet Virslīga'da Auda ile Valmiera karşı karşıya geliyor. Valmiera 22 karşılaşmada 18 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 59 gol attı, 12 gol yedi. 56 puanla lider durumda bulunuyor. Son 5 karşılaşmasına Valmiera'nın form durumu açısından baktığımızda 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Metta'yı 6-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 4 tanesini 2.5 gol üstü, 1 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Auda'ya baktığımızda 22 karşılaşmada 11 galibiyet, 4 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 31 gol attı, 19 gol yedi, 37 puan topladı. Form durumuna baktığımızda son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda RFS ile golsüz 0-0 skorla berabere kaldı. Goller açısından ise son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol altı, 2 tanesini 2.5 gol üstü tamamladı. Saat 18'de Letonya Optibet Virslīga'da oynanacak olan Auda Valmiera karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 2-0. Saat 19'da Almanya'da DFB Pokal'da Chemnitzer'le Union Berlin karşı karşıya geliyor.
Chemnitz'in form durumuna baktığımızda ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Viktoria Berlin karşılaşmasını kendi evinde 2-0 kazanmıştı. İlk yarı 2-1 önde bitirdi. Pribram karşılaşması 2-2 sonuçlanmıştı. İlk yarısı 1-1 biten Leipzig Chemie Leipzig karşılaşmasını 2-1 kazanmıştı. İlk yarıyı 1-0 önde bitirdiği Regionalliga'da Tasmania Berlin karşılaşmasını ise kendi evinde 5-0 kazanmıştı. Deplasmanda ise dostluk karşılaşmasında ilk yarı 2-0 önde bitirdiği Plauen karşılaşmasını ise 2-0 skorla Chemnitzler deplasmanda kazanmasını bilmişti. Union Berlin ise kendi evinde ilk yarı 1-0 önde bitirdi Nottingham karşılaşmasını 1-0, CSKA Budovice karşılaşmasını 1-0, ilk yarı 1-0 yine önde bitirdi Bohemians karşılaşmasını kendi evinde 2-1 kazanmış. Deplasmanda ise dostluk karşılaşmasında Udinese ile 3-3'lük berabere kalmıştı. Bir diğer dostluk karşılaşmasında ise ilk yarısı 0-0 biten Braunschweig karşılaşmasını ise deplasmanda Union Berlin 1-0 kaybetmişti. DFB Pokal'da oynanacak olan saat 19'daki Chemnitzer Union Berlin karşılaşması ile ilgili tahminim ilk golü deplasman takımı atar. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyaları, ekstra video tahminleri, bonus kampanya Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun yorumlarına veya videonun açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni, ideal tahminlerimi, banko tahminlerimi sizlere önerdim. Biliyorsunuz ben bankocuyum. Banko maçları vermeye çalışıyorum. Ama hayalperest olan arkadaşlarımız var. Riski seven arkadaşlarımız var. Macera peşinde olan arkadaşlarımız var. Yüksek orancı olan arkadaşlarımız var. Onlar için de şöyle öneride bulunuyorum. Handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi bir standart sapma izleterek deneyebilirler. Canlı iddiada yüksek orandan için dakika bekleyebilirler ya da ikili üçlü bankoları yan yana patlatıp cımbızladıkları maçlardan en az iki orandan kuponlarını kendileri oluşturabilirler. Kendimin iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadım. Tutmalısı %90 üzeri olan hava şartları, kadro diziliş, geçmiş maç özeti görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistiklerini dikkate alıp emek vererek, zaman harcayarak oluşturduğum günün ideal kasa katlan banko kombine kuponunu VIP elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analiz yapılmış, vakit harcanmış, ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız, başarı istiyorsanız bir kereliğine de olsa başarının olduğunu Elmas Katıl grubuna gelerek görebilirsiniz. Ama kararı siz vereceksiniz. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarını video yoluna bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olun. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.